Hocam, Muhammed ismi çocuklarımıza koymanın bir sakıncası var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed ismi koymanın bir sakıncası yok. Hatta fazileti var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğluna Muhammed ismi koyanların da işaretlerle müjdelemiş. Hatta İmam Busayri Hazretleri son yakarışlarında Kaside-i Burde'de Mevlâye salli ve sellim daimen abada ala habibike hayril halkı kullihimi fe inne li zimmeten minhu bi tesmiyeti Muhammeden ve huve evfel halkı bizzimemi diye. Diyor ki ben ne kadar layık olmasam da ona, onda benim bir zimmetim var. Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, yani bana bir sözü var demek oluyor o. Ne o sözü? Muhammed isminde isimlenen insan inşallah cennetlik olur diye böyle bir beşareti var Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Busayri Hazretleri'nin de ismi Muhammed olduğu için öyle bir sözü var bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. O da o ki sözünde durmanın şahıdır. Sözünde duranların şahı, ondan daha sözünde duran yoktur yani insanlar arasında. Böyle bir yakarışta bulunuyor. Neticede Muhammed ismi koymak çok güzeldir, bereketlidir ama bunun tabi bir edebi de lazım. Efendimizin ismi olduğu için çocuklarınıza hitap ederken, özellikle kızdığınız zaman bir şeyler söylerken, ismini söylerken ona yanlış kelimeler de söylememek gerekiyor o isimle birlikte. Hani oğlum falan filan dersin ama isme hürmeten yine dikkat etmek gerekiyor. Yine Resul-i Ekrem buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem: Bismillahirrahmanirrahim. Tusammuna evladakum bi Muhammedin thumme tel'anunehu. Evlatlarınıza Muhammed ismi koyuyorsunuz, sonra lanet ediyorsunuz. Olmaz böyle de yani. Onun için ecdadımız, yani hani böyle oğluna eşek dersin, hayvan dersin, bir kızarsın, bir şeyler söylersin işte. İsmini zikrederek söylediğin zaman sıkıntı tabii, o isme hürmet etmek gerekiyor. Şanlı ecdadımız o noktada şöyle yaptılar ki Mehmet ismini kullandılar ondan dolayı. Neden? Mehmet zaten yazılış halinde Muhammed'le aynıdır. Tamam, isim Muhammed'dir ama biz o isme hürmetsizlik ederiz belki, kızarız belki, bir şey söyleriz diye Mehmet'i kullandılar. Böyle de olabilir. Ama neticede Muhammed ismini kullanıyorsak eğer, yani böyle hani haşa minel huzur, eşek dediğin zaman evladına ismiyle söylememek lazım. O ismin sahibine hürmeten. Öyle bir edebi de gözetmek lazım. Bu noktada önemli yani.
Hocam, namazsız kadınların Kabe'de oturması ve seyretmesi caiz mi diye bir sorumuz var.
Şimdi Kabe-i Muazzama hani ilk halinden çok çok genişletildi.
Ve daha da genişletilecek belki, bilemiyorum. E, gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Zaten Safa'la Merve arası e, Sa'i bölgesine dayanmış bir durumda şu an. Tabii en sağlamını yapmaya çalışalım diyorlarsa dışarıdan zaten Kabe-i Muazzam'ı gören bazı noktalar var. Orada ayakta durmaları gerekir belki tabii görebilmeleri için. Orada olabilir ama içeriden yapılacaksa eğer en son bu üst kata çıkılıyor ya tavaf için, üst katta tavaf mevzileri var. En azından oradan ileriye gitmesinler yani. Orada oturup orada seyredebilirler. Orası herhalde seyir için caiz fetvasına erişebilir. Ama onun ilerisinde alt taraflar, alt bölgeler hepsinde tavaf yapılıyor zaten. Daha ziyade de mescit olarak kullanılıyor. Yani namazla oralar tamamen dolu oluyor. Yukarılar daha ziyade dönmek üzerine kurulu. Onun için en azından oraya kadar çekilsinler yani oradan ileriye gitmesinler. Ama en sağlamı dışarıdan olsa daha da sağlam olur yani.